Çok tehlikeli görünüyor ve ayrıca oldukça gürültülü. Yeşil elektrikle çelik üretimi. Çelik endüstrisinin muazzam karbondioksit emisyonları azaltılabilir mi? Bu çelik fabrikasının soruya yanıtı evet. İklime zarar veren küresel çaptaki karbondioksit emisyonlarının yaklaşık %5'ine çelik üretimi neden oluyor. Alman paslanmaz çelik üreticisi DEW bu kapsamda kotayı büyük ölçüde düşürdü. Kömürlü yüksek fırınlardaki konvansiyonel çelik üretimi, çelik geri dönüşümünün de sağlandığı elektronik ark fırınlarının 3-4 katı kadar karbondioksit emisyonuna neden oluyor. Geleneksel çelik üretiminde demir cevheri ve kok kömürü yüksek fırında bir araya gelir. Burada pik demir elde edilir. Ham demir daha sonra geri dönüşüm için hazır bulunan hurda metallerle eritilerek ham çeliğe dönüştürülür. Ham çelikten daha sonra örneğin çelik kirişler üretilir. Bu işlem taş kömürü yakılarak yapılıyorsa her bir ton çelik üretimi başına yaklaşık 2000 kilogram iklime zararlı karbondioksit emisyonu ortaya çıkıyor. Yeşil çelik adı verilen işlemde ise karbondioksit emisyonu fazla değil. Buna tam bir geri dönüşüm süreci de denebilir. Çelik hurdası bir elektrik ark fırınına atılıyor. Elektrik %100 yenilenebilir kaynaklardan, örneğin rüzgar türbinlerinden elde ediliyor. Bu işlemde her bir ton çelik üretimi başına 110 kilogram karbondioksit emisyonu ortaya çıkıyor. Bir sürü farklı çeşit hurda. Çelik hurdası bir geri dönüşüm ürünü. Almanya'nın Witten kentindeki DEW fabrikasına çoğu civar bölgelerden gelen her türlü çelik hurdası bu hurda sepetlerinde toplanıyor. Daha sonra ergitme işlemi için buraya getiriliyor. Tavan yüksekliği 40 metreyi buluyor. Burada her şey devasa boyutlarda. Birazdan hurda metaller dünyanın en büyük elektrik ark fırınlarından birinde ergitilecek. Bu fırın elektrikle çalışıyor. 110.000 volt akım şiddetinde 61.000 amper ark gerilimi oldukça fazla ısı üretiyor. Metrelerce uzunluktaki grafit elektrotlar sayesinde fırındaki sıcaklık 1800 santigrat dereceye çıkıyor. Elektrotlardan geçen elektrik bir ark oluşturuyor, yani aşırı gürültülü elektrik patlamaları meydana geliyor. Ergitme operatörü Kevin Wilshaus ergitmeyi izliyor. Az önce özel bir hurda metal karışımı daha ekledi.
Man müsste es jetzt auch am Ofen merken, dass der sich verändert vom Geräusch her. Er wird jetzt ein bisschen, müsste normalerweise ein bisschen ruhiger werden, vom Einschmelzverhalten her.
Wilshaus'un bu işin kontrolüne tamamen hakim olabilmesi 10 yıllık deneyim gerektirmiş.
Die größte Gefahr ist immer, wenn die Kühlung ausfallen würde des Ofens. Der Ofen hat ja eine enorme Energie. Der Lichtbogen hat ungefähr 3500 Grad, der da drin wandert. Die Schmelze wird auf 1700, 1800 Grad erhöht. Wird die Kühlung ausfallen und der Ofen wäre ungekühlt, würde er sich ja in Grund und Boden selbst einschmelzen. Und Wasser und Stahl vertragen sich nicht.
Ergitme süreci tamamlanıyor, fırın soğutulmaya başlanıyor. Wilshaus'un şefi Katharina Klose bu sürecin ana sorumlusu. Klose aynı zamanda çelik üretiminden de sorumlu.
Hier haben wir eben einen besonderen Ofen, ein besonderes Ofendesign. Das hat so nicht jeder. Und natürlich ist es immer spannend, das mal jeden Tag zu erleben, wie aus diesem groben Einsatzmaterial dann nachher richtige Präzisionsprodukte werden.
Tesis yüksek voltaj hattına sahip. Bu hat fırını ve tüm tesisi yılda 350 milyon kilowatt saat elektrik enerjisiyle besliyor. O nedenle daimi bir elektrik tasarrufu oldukça önemli.
Über Schrotteinsatz und diese Dinge sind wir eigentlich auch, was den Energieverbrauch und was die CO2-Emissionen betrifft, heute schon sehr niedrig. Den Schritt, den wir jetzt machen, dass wir sagen, wir bieten grünen Stahl an, oder Green Steel an, der ist ja nochmal dahingehend eine wesentliche Verbesserung, dass wir sagen, wir erzeugen diesen Stahl zukünftig nur mit Ökostrom.
DEW tesisi çok yüksek miktarda elektrik tüketiyor. Sadece bu tesisin enerji ihtiyacı arka planda görülen yaklaşık 100 bin nüfuslu Witten kentinin enerji ihtiyacına eşdeğer. Bu tesiste 1000 civarında farklı tipte çelik üretiliyor. Örneğin limuzinler için kurşun geçirmez çelik veya tıpta kullanılan implant çeliği gibi.
Beim Lichtbogenofen ist es so, dass wir in der Regel ungefähr Abstichzeiten haben, also die Zeit zwischen zwei Abstichen ungefähr 90 bis so 110 Minuten. Das heißt also, wir haben so 13, 14 Schmelzen am Tag.
Bu da günde 1500 ton çelik üretimi anlamına geliyor. Ve bunu üretimde daha az karbondioksit çıkardığı için Green Steel yani yeşil çelik adıyla sunuyorlar. Bir başka ergitme süreci daha. Kevin Wilshaus hazırlıklarını yapıyor.
Ich sag mal, es war ein großer Reiz, wo ich den Job angefangen habe. Es macht nicht jeder.
İşte süreç bir kez daha tekrarlanıyor. Yenilenebilir enerjiyle üretilmesine rağmen yeşil çelik ürünlerinin kömürle üretilenlere göre çok daha pahalı olmadığını söylüyorlar. Ekonomi şu anda pandemi nedeniyle zor bir dönem geçirse de sanayide karbondioksit emisyonunu azaltma baskısı devam ediyor. Belki bu çelik yakında çevre dostu bir otomobile de dönüştürülebilir.